Arkadaşlar merhaba. Pençe Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle bu videomuzda kekik yağı yapacağız arkadaşlar. Kekiklerimizi yeni ben dağdan topladım. Şöyle bir kavanoz var. 700 gram. Kekiklerimizi bunun içine dolduruyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Şöyle arkadan tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle buradan da böyle kekiklerimizi dolduruyoruz. Bastıra bastıra mis gibi kekiklerimizi. Temiz kekikler arkadaşlar. Şöyle dolduruyoruz basit bir şekilde. Yeterli. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne zeytinyağımızı dolduruyoruz. Hoppala. Şöyle kendine alacak kadar. Bastırdık. Birazcık daha dolduruyoruz zeytinyağımızı. Her tarafını aldı. Buradan bakınca arkadaşlar evet. Kavanozun üstünü kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar güneş görmeyen bir yerde 6 ay bekletiyoruz arkadaşlar. Karanlık bir yerde en az 6 ay bekletiyoruz. Arada bir, ayda bir arkadaşlar böyle ters çevirsek daha güzel olur. 6 ay sonra şöyle bir sonuç elde edeceksiniz arkadaşlar. Simsiyah. Ben bunu geçen sene yapmıştım. Kekik yağını aç karınla ben arkadaşlar tüketiyorum. Astım bronşit hastalarına, nefes darlığı gelen hastalıklara çok iyi geliyor. Dilerseniz arkadaşlar şöyle bir fısfısın içine koyarsınız. Ellerinize ve cildinize, yüzünüze arkadaşlar çok faydalı. Nemlendirir.
Sivilce mivilce bırakmıyor. Yumuşatıyor böyle. Çok güzel yani. Oh, mis gibi de kekik kokuyor. Kekik yağı yapması bu kadar basit. Biraz sabır işi. 6 ay bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Bir de arkadaşlar kuru kekik kullanmayın. Böyle taze kekik kullanın. Daha güzel fayda edersiniz. Bizlerden bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.